Merhaba gençler, iki bin on dokuz yılı T Y T fizik sorularını birlikte analiz edip çözmeye çalışalım. İlk sorumuz kütle ve öz kütle ile ilgili bir soru. Bakalım ne diyor? İçi dolu küre şeklinde özdeş yüz gramlık altın bilyeler başlangıçta her birinin içindeki sıvı miktarı aynı olan üç adet özdeş dereceli silindirler içerisine şekildeki gibi bırakılıyor. Bu gözlemden elde edilen verilere göre altın için öz kütle hacim grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Bakın her bir kürenin kütlesi kaç grammış? yüz grammış. O halde öz kütlesini bulabilmek için hacme ihtiyacımız var. Aşağıdaki şekilleri inceleyelim. Tek bir küre varken sıvı seviyesi on beşte, bir küre daha atmışız. Gördüğünüz gibi yirmiye çıkmış. Demek ki burada yeri değişen sıvı bir tane kürenin hacmine eşit. yirmi eksi on beş bir tane kürenin hacmi. O da eşittir beş santimetre küp. Artık hacim de var elimizde, e, kütle de var elimizde. Öz kütleyi bulalım. D eşittir M bölü V. Kütlemiz yüz, hacmi beş, öz kütlemiz yirmi gram bölü santimetre küp. Grafiklere bakalım ama önce şunu hatırlatayım. Öz kütle madde miktarından etkilenmez arkadaşlar. Kütle ya da hacim arttıkça öz kütle sabit kalacak. O halde sabit olan grafiklerle yolumuza devam edelim. Adana'yı, Bolu'yu ve Edirne'yi eleyelim. E, öz kütleyi de kaç bulmuştuk? yirmi bulmuştuk. Gördüğünüz gibi cevap Ceyhan olacak. İkinci sorumuz hareketle ilgili bir soru. Bir koşu parkurunda K ve L koşucuları şekilde gösterildiği gibi farklı yarıçaplı çembersel yollar boyunca ok yönünde aynı anda koşmaya başlamışlardır. Çembersel parkurdaki bir turu ilk olarak K koşucusu, daha sonra L koşucusu tamamlamış. K ve L koşucuları parkurlardaki bir turu tamamlayıp koşuya başladıkları noktaya ulaştıklarında K koşucusuna ait niceliklerinden hangileri L koşucusununkinden daha büyüktür diye soruyor. Önemli olan kısımlar neresi bu soruda arkadaşlar? Bakın aynı anda koşmaya başlıyorlar ve ilk olarak K koşucusu daha sonra L koşucusu koşuyu tamamlıyor. Aynı anda başladıklarında K daha önce tamamlıyorsa K'nin yörüngesine bakın dostlar. Daha fazla, L'nin yörüngesine bakın daha az. Diğer önemli nokta neresi bakın? K, L koşucuları parkurlardaki bir turu tamamlayıp koşuya başladıkları noktaya ulaştıklarında. Başladığı noktaya ulaşıyorlarsa her ikisi içinde yer değiştirmenin sıfır olması gerekir. Soruda ne diyordu? Niceliklerinden hangileri L koşucusununkinden daha büyüktür diye soruyordu. Yer değiştirme ikisi içinde eşit ve sıfır. İkinci öncülde ortalama sürat diyor. Ortalama sürat neydi? Alınan yol bölü geçen zaman. K'nin hem aldığı yol fazla hem de süre daha kısa. O yüzden K için ortalama sürat L'ye göre daha büyüktür. İkinci öncülü alıyoruz. Üçüncü öncüle bakalım. Ortalama hızı soruyor. Peki ortalama hız neydi? Toplam yer değiştirme bölü geçen zaman. Yer değiştirme ikisi için de sıfır olacağı için ikisi için de ortalama hız sıfır olacak. Üçüncü öncülü almıyoruz. Cevabımız yalnız iki olacak. Üçüncü sorumuz enerji ünitesiyle ilgili bir soru. Eşit kütleli katılımcıların performanslarını sergiledikleri bir yarışmada her birinin kütlesi elli kilogram olan on adet çimento torbasını on metre yüksekliğe en kısa sürede çıkaran katılımcı yarışmayı kazanmaktadır. Bu yarışmada katılımcıların hangi fiziksel niceliği dikkate alınarak kazanan belirlenmektedir diye sormuş. Şimdi bakınız burada yapılacak iş ne? elli kilogram olan on torba çimentoyu on metre yükseğe çıkarmak. Yani her birisi için yapılacak iş eşit. Ama ne diyor bakın, en kısa sürede diyor. İşler aynı, en kısa sürede bu işi bitiren kazanacak. Süre dendiği zaman aklımıza ilk gelmesi gereken şey güçtür gençler, unutmayın. Güç çünkü birim zamanda yapılan iştir. Aynı işi kim kısa sürede bitirecek diye soruyorsa direkt güçten bahsediyor demektir. O yüzden cevabımız Deniz. Dördüncü sorumuz ısı sıcak ünitesiyle ilgili bir soru. Maddeler ısı alışverişi sonucu genleşebilmektedir. Buna göre olaylarından hangileri maddenin ısı alışverişiyle genleşmesi sonucunda olabilir diye sormuş. Elektrik direklerinin arasına girilmiş olan tellerin yaz aylarında sarkması. Evet gençler, çünkü sıcaklık arttıkça maddeler genleşir, telin uzunluğu artacağı için sarkar. İkinci öncülde termostattaki doğrusal metal çiftinin sıcaklığının artması sonucu bükülmesi. Yine bakın sıcaklığın artması sonucunda bükülmesi diyor. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? Hemen şöyle örnek vereyim size. İki tane metali birbirine perçinliyoruz. Bu metallerin genleşme katsayıları birbirinden farklı. Hatta buna X metali, buna da Y metali diyelim. Bu çubukları ısıttığınız zaman X'in genleşme katsayısı Y'den daha büyük olduğu için X Y'yi içeriye doğru büker. Yani ikinci durumdaki şeklimiz bu şekilde X'in Y'yi içeriye doğru büktüğü şekildir. Termostatların çalışma prensibi zaten genleşmeye dayanır. İkinci öncülü de alıyoruz. Üçüncü öncülde düzgün olan tren raylarının yaz aylarında bükülmesi. Yine aynı şekilde arkadaşlar bakın raylar birbirlerine eklenirken muhakkak arada bir boşluk bırakılır ki yaz aylarında genleşme nedeniyle üst üste binmesinler. Ama üçüncü öncülde ne diyor bakın, düzgün olan tren raylarının yaz aylarında bükülmesi, eğer üst üste biniyorsa aradaki payı bırakmamışız demektir. Bu da yine genleşme ile ilgili bir madde. Cevabımız bir, iki ve üç olacak. Beşinci sorumuz elektrik ünitesi ile ilgili arkadaşlar bir lamba sorusu. Özdeş ampullerden oluşan şekildeki elektrik devresinde K ve L anahtarları kapalıdır. Buna göre demiş yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülde tüm anahtarlar kapalı iken bütün ampuller ışık verir mi? Bakalım. Karşıdan devreye baktığınız zaman gençler burada Z'nin kısa devre olduğunu göremiyorsanız eğer hiç üşenmeyin ve harflendirin. Üreticinin bir ucuna A diyelim, diğer ucuna B diyelim. Ve tüm boş yol boyunca aynı harfi verelim. Gördüğünüz gibi kablolar bomboş. O yüzden harf değiştirmedi. Aynı şekilde burası A ise burası da A. Şimdi Z'ye bakın, aynı iki harf arasında kalmış. O yüzden aynı iki harf arasında kalanlar kısa devredir. Tüm ampuller ışık vermez. İkinci öncülde yalnız K anahtarı açıldığında sadece X ampulü ışık verir demiş. Bakalım K anahtarını açtığınız zaman buradan herhangi bir şekilde akım gelemeyeceği için buradan da herhangi bir şekilde akım geçmez arkadaşlar. Çünkü tekrar üretece dönmesi gerekir. Geriye sadece kim kalır bakın, X lambası kalır. O yüzden bu öncülümüz doğru.
Yalnız L anahtarı açıldığında sadece X ve Y ampulleri ışık verir demiş. Daha net görebilmek için ortalığı biraz temizleyelim. Şimdi L anahtarını açıyorum. L anahtarı açıkken artık bu kol yok. Yani Z kesinlikle ışık vermez. Tabi burada şuna dikkat edin. Burası sanki boş bir kabloymuş gibi, yani kısa devre varmış gibi bir izlenim uyanabilir. Hayır arkadaşlar. Eğer bu kablonun ucunda, başında ya da sonunda bir lamba varsa o lamba kesinlikle yanar. Yine göremiyorsanız harflendirelim. Şuraya A, buraya B dedim bu kez. Burası B, burası A olacak, burası A olacak, burası da A olacak. Bakın Y lambasına A B arasında, X lambasına bakın A B arasında, farklı iki harf arasında kaldıysa herhangi bir kısa devre yok. O yüzden X ve Y ışık verir. Cevabımız iki ve üç olacak. Altıncı sorumuz optik ünitesiyle ilgili. Işığı yansıtmayan bir masanın üzerinde şekildeki gibi O merkezli ve R yarıçaplı bir çember çizilmiştir. Bu yarım çember şeklinin üzerine ise masaya dik olacak biçimde bir perde, perdeden R kadar uzaktaki K noktasına da noktasal bir ışık kaynağı şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perdenin tam ortasında bulunan dikdörtgen şeklinde P bölgesinden geçen ışık akısı ile ilgili hangileri doğrudur diye soruyor. Işık akısı neydi sevgili dostlar? Kaynaktan çıkıp bu bölgeden geçen ışık miktarı. Bu miktar ne kadar fazla ise akı da o kadar fazla. Birinci öncüle baktığımızda noktasal ışık kaynağı L noktasına getirilirse azalır demiş. Şurayı bir temizleyelim. Bakın bu tip sorularda, bu tip öncüllerde en uç durumu düşünün. Yani biz bunu en uzak noktaya getirsek ne olacak? Tabii ki bu bölgeden geçen ışık miktarı oldukça azalacak. Hatta sınıra getirirseniz sıfırlanacak. K'den bu bölgeye doğru getirdiğinizde akı azalır. Birinci öncülümüz doğru. Noktasal ışık kaynağı L noktasına getirilirse değişmez demiş. Biri zaten doğru bulmuştuk. İki de bu yüzden yanlış. Üçüncü öncülde bölgenin alanı büyütülürse artar demiş. Şimdi tekrar bir temizleyelim ve düşünün ki kaynaktan çıkan fotonlar. Örneğin şuradan üç tanesini çizdim. Dördüncü içeriye girmiyor olsun. E siz bu bölgeyi büyütürseniz dördüncü de artık içeriye gireceği için evet bölgenin alanı büyürse akı artar. Cevabımız bir ve üç olacak. Yedinci sorumuz yine optik ünitesi ve renklerle ilgili arkadaşlar. Onur ağaç kütüklerini kullanarak lokantasını işaret eden ve arka fonu siyah şekil birdeki gibi tabela yapıyor. Bu tabelanın lokantanın önünden geçen araç sürücüleri tarafından karanlıkta daha iyi fark edilebilmesi için kütüklerle oluşturduğu harfleri boyamaya karar veriyor. Onur'un kullanabileceği değişik boya renklerinin içerisinde bütün boyalar şekil ikideki gibi çiyan, magenta, sarı renk veya bunların karışımlarından oluşmaktaymış. Otomobil farlarının ise şekil ikideki gibi kırmızı, yeşil, mavi renkli ışıklardan farklı oranlarda birleşiminden oluşan sarı renkli bir ışık yaydığı varsayılıyor. Verilen bilgilere göre sarı ışık yayan otomobil farlarıyla aydınlatılan tabela aşağıdaki renklerden hangisiyle boyanırsa diğer renklerle boyadığı durumlara göre fark edilmesi daha zor olur. Sarı renkli ışık yayıyorsa far arkadaşlar, sarı kimle kimin karışımı bakın ışık renklerinde kırmızı artı yeşilin karışımı. Şunu hatırlatarak devam edeyim yola. Bir cisim eğer örneğin Mavi ise bu cismin mavi olmasının nedeni üzerine düşen ışıklardan sadece mavi yansıtması, diğer renkleri soğurmasıdır. Şimdi mavi renkli bir cisme sarı renkli yani kırmızı artı yeşil bir ışık düşürürsem ne olacak? İçinde mavi olmadığı için kırmızıyı yeşili soğuracak. E üzerine düşen sarı ışığı soğurur, yansıtmazsa tabii ki biz de bu rengi ya da bir cismi algılayamayız gençler. O yüzden sarı ışık yayan bir farı mavi renkli bir cisme düşürürseniz karanlıkta hiçbir şey göremezsiniz. Cevabımız Adana. Aslında gördüğünüz gibi üst tarafı çokça uzatmış. Tabii şu verileri biliyor olmamız lazım. Yani en azından ışığın renklerini biliyor olmamız lazım. Boya renklerini de gereksiz bir şekilde vermiş. Işık renklerinde de kırmızı artı yeşilin sarı olduğunu biliyor olmamız lazım. Gerisi de önemli değil bizim için. Sonraki videolarda görüşmek üzere gençler. Hepinize kolay gelsin.